Merhaba sevgili spor severler. Bandırmaspor ligin ilk maçında Tuzla'dan üç puanla iki golle zaferle döndü. Bandırmaspor gerçekten Tuzla deplasmanında çok akılcı oynadı. Oyunu ilk yarıda özellikle orta sahada kontrolünde tuttu ve kırk ikinci dakikada Kerim Avcı'nın enfes frikik golüyle öne geçmeyi başardı. İkinci yarıda da oyunun kontrolü tamamen Bandırmaspor elindeydi. Özellikle son yirmi dakikada elimize geçen fırsatları değerlendirebilsek fark daha da büyürdü. Kerim Avcı duran toplardaki etkili vuruşlarıyla maçı Bandırmaspor'a getiren isim oldu. Şimdi Bandırmaspor'un Tuzla karşısındaki dizilişini ve oyuncularını değerlendirmeye çalışayım. Bandırmaspor Tuzla maçına kalede Gelios'la başladı. Gelios'a fazla iş düşmemesine rağmen Gelios son derece soğukkanlı, sakin, tecrübeli bir eldiven olduğunu ispatladı. Gelios koskoca doksan dakika boyunca bir iki tehlikeli pozisyon yaşadı. Onu da başarılı kurtarışla bertaraf etmesini bildi. Bandırmaspor'un savunması geri dörtlü, bakıyorum notlarıma. E, Mahmut, Fatih, Trompis ve Caner'den oluştu. Herkes Okan'ı beklerken Okan'ın sakat olması nedeniyle Mustafa Hoca burada Galatasaray altyapısından aldığımız Mahmut'a görev verdi. Mahmut da ilk sınavında başarılı oldu. Elinden geleni sahaya koydu. Mahmut çok hırslı, çok mücadeleci, çok güçlü bir oyuncu. Ancak topu oyuna sokarken bir takım sıkıntıları var. Bunu da tecrübe kazandıkça zamanla üzerinden atacağına inanıyorum. Mustafa Hoca defansın göbeğini Fatih ve Trompis'e emanet etmişti. Çok ilginçtir. Sağ stoperde seyret, seyrettiğimiz Kitrompis'i bu kez sol stopere attı. Sağ ayaklı stoperden sol ayaklı stoper yarattı Mustafa Hoca. Fatih ve Kitrompis'e maç boyunca fazla iş düşmedi. Fatih'te daha önce oynadığı milli maçların yorgunluğu da vardı. Fakat fazla iş düşmeyince bu futbolcularımız fazla e, maç içerisinde kendilerini e, yük binmedi, üzerlerine yük binmedi ve rahat hissettiler. Caner de, sol bek Caner de kendi klasına uygun, kendi görevini yapmaya çalıştı. Bu maçta pek fazla ileri çıkmadı ama ayağa oynama gayretindeydi. Bandırmaspor'un defans göbeğinde Mustafa Hoca ufak bir değişiklik yaptı. E, ikili ön stoperden, ön libero'dan tek ön libero'ya geçti. E, Mulumba'yı defansın önünde bıraktı. Mehmet'i Kerim Avcı'nın yanına kaydırdı. Bizim maç öncesi beklentimiz Mulumba'nın öne çıkmasıydı. Fakat burada Mehmet'in, Mustafa Hoca Mehmet'in performansından, enerjisinden yararlandı ve Kerim Avcı'ya destek olarak Kerim Avcı'nın yanına Mehmet'i gönderdi. Mehmet de çalışkanlığıyla çok başarılı oldu ve rakip defansın dengesini bozan isim oldu. Zaten Mehmet e, çalışkanlığının yanına biraz da son top kullanımında biraz daha beceri kazanabilse Bandırmaspor'un gerçekten daha büyük yerlere gelebilmesinde önemli rol oynar diyorum. Bunun dışında kanatlarımızda ilk yarı Levent istediği topları alamadı. Levent e, çizgiye yapışık oynadı ve kazandığı topların çoğunu tekrar oyun kurması için defans arkadaşlarına gönderdi. Levent beklediğimiz çizgiden uzaktı ve dikine oynamayı nedense tercih etmedi. Bunun aksine solda yer alan Caner Hüseyin Bağ aldığı toplarla rakibin üzerine gitti, çizgiye indi, akıllı toplar kesti, çapraz koşular yaptı, topla beraber dribling yaparak sürpriz şutlarda bulundu. Ben Caner Hüseyin Bağ'ı orta sahadan istediği topları alamamasına rağmen kendisini tebrik ediyorum. Santrafor Manos silik gibi görünse de Manos çok akıllı bir futbolcu. Maç boyunca doğru koşular yaptı. Kendisine orta sahadan gelecek topların açlığı içerisinde görev süresini tamamladı. Manos'u biz etkili pozisyonlarda doğru paslarla doğru zamanda buluşturabilirsek Manos da çok takımın canını yakar diyorum. Bandırmaspor ilk on birde özellikle Kerim Avcı'nın duran toplardaki ustalığıyla Tuzlaspor deplasmanı zorlu gözüken Tuzla, Tuzla deplasmanını kolaylıkla geçti ve üç puanı hanesine yazdırdı. Bunun dışında Bandırmaspor'da orta sahanın kanatlarını çalıştırabildik mi diye bir soru gelmiş. Maalesef ilk yarıda orta sahanın kanatları çalıştıramadı. Kanatlardan etkili gelemedik. Ne zaman ki oyuna Sedat girdi, Dembele girdi. Son yirmi dakikada oyunun inisiyatifini Bandırmaspor eline geçirdi. Bu son yirmi dakikada Bandırmaspor istese, arzulasa farkı lehimize daha da arttırabilirdi. Bandırmaspor Tuzla maçında hangi hamle oyuncularını kullandı? Çok ilginçtir. Rakip Tuzlaspor dört değişiklik yapmasına rağmen Mustafa Hoca değişiklik yapmak için altmış beşinci dakikayı bekledi. İlk değişiklik olarak oyuna altmış beşinci dakikada Dembele, Manos'un yerine Dembele girdi. Dembele'nin gel-, gelişiyle birlikte forvette bir hareketlilik kazandı. Daha sonra sakatlanan oyunun yetmişinci dakikasında Mulumba'nın, Mulumba'yı oyundan aldı. Mulumba'nın yerine Oğuz Kağan'ı oyuna soktu. Daha sonra yine, yine yetmişinci dakikada gününde olmayan Levent'i oyundan alıp Sedat'ı oyuna dahil etti. Sedat'ın oyuna girmesiyle birlikte sağ kanat hareketlilik kazandı. Dembele ve Sedat e, hücum gücümüzü arttırdı. İşte diyorum ya, bu dakikadan sonra fark daha da büyüyebilirdi.
Mustafa Hoca son iki değişikliği yapmak için seksen altıncı dakikayı bekledi. Son olarak oyuna yorulan Kerim Avcı'yı aldı. Ödüllendirmek için Kamara'yı soktu. Mustafa Hoca çok garantici bir hoca. Hücumda hücum, hücum oyuncu sayısını arttırmadı. Orta sahayı her zaman için garanti altında tuttu. Kamara'yla ort-, Kamara'yı oyuna alarak orta sahanın e, gücünü eksiltmek istemedi. Son olarak e, eski golcülerimizin Atabey'i oyunun son beş dakikasında oyuna koydu. Atabey ile Dembele'nin neler yapabileceğini görmek istedi. Yani Bandırmaspor çok akılcı bir e, değişikliklerle Tuzla maçını kontrol altında tuttu ve üç altın puanla şehrimize dönmüş oldu. Kerim Avcı'nın maç performansını nasıl buldunuz gibi güzel bir soru gelmiş. Kerim Avcı zaten e, futbol kumaşını inkar edecek bir futbolcu değil. Duran toplarla çok çok usta. E, biz Kerim Avcı'nın sadece duran topların yanında kendisini arkadaşlarına göstermesini, üçgenlere girmesini, e, dikine oynamasını, paslaşarak rakibi ekarte etmesini bekliyoruz. Kerim Avcı sahnede bir görünüyor, pir görünüyor. Duran toplarına diyecek yok. Kerim Avcı biraz daha arkadaşlarla top alışverişine girerse katkısı takıma daha da büyüyecektir. Ben Tuzla maçı için Kerim Avcı'yı, Kerim Avcı'nın duran toplarından dolayı alkışlamak istiyorum sevgili spor severler. Tuzla maçı gelecek maçlar için ölçü olur mu diye bir soru gelmiş. Kesinlikle olmaz. Tuzla lige iyi başlamadı. Bu Bandırmaspor'un Tuzla galibiyetini küçültmez ama e, Tuzla maçını ölçü alırsak yanılabiliriz. Bandırmaspor'a ölçü verecek maçlar o ilk sekiz haftada oynayacağımız üç önemli maç. Örneğin önümüzdeki hafta içeride oynayacağımız Göztepe maçı. Daha sonra yine gideceğimiz Eyüp deplasmanı. Daha sonra yine içeride oynayacağımız Samsunspor karşılaşması Bandırmaspor için gerçek ölçü maçları olacaktır. Bunun için biraz sabırla beklemek gerekiyor. Ama Bandırmaspor'da gelecek haftalar için ben Tuzla maçında iyi işaretler bulduğunu söyleyebilirim. Gelecek hafta bizi hangi maçlar bekliyor diye bir soru gelmiş. Artık bunlar zaten tüm basın organlarında görebileceğiniz, bulabileceğiniz sorular. Ben biz sadece önemli karşılaşmalardan söz edeyim. Gelecek hafta en önemli kritik iki karşılaşma var. Biri Erzurum'da oynanacak Erzurumspor, Samsunspor. Diğeri Bandırma'da oynanacak Bandırmaspor, Göztepe karşılaşması. Bu iki karşılaşmada gerçekten tüm sonuçlar çıkabilir ama benim gönlümden Bandırmaspor'u, Göztepe'yi Bandırma'dan puansız uğurlamak yatıyor. Göztepe seyircisi de gelecektir. Ama maalesef bizim seyircimiz sahamız cezalı olduğu için bizim seyircimiz maçta olmayacak. Biz bütün kalbimizle ekran başımızda, ekran başında Bandırmaspor'umuzu desteklemeye devam edeceğiz. Bandırmaspor büyük maçları sever. Bandırmaspor Göztepe'ye ayrı bir şekilde konsantre olacaktır. E, son Göztepe'nin Erzurum maçını seyrettim. Aldıkları maçı verdiler. bir sıfır öndeydiler. Son yedikleri penaltı golüne engel olamayınca Çok sayıdaki seyirci önünde bir puanla yetinmek zorunda kaldılar. Göztepe şehrimizde Erzurum kampçısı da gelecektir. Ama Bandırmaspor'umuzun da Göztepe'ye hazırlayacağı güzel sürprizler vardır. Bandırmaspor'da üçüncü bölgede çok kaliteli isimler var. Dembele var, Atabey var, Sedat var, Levent var. Bütün bizim sıkıntımız sekiz numara eksikliği. Eğer Mustafa Hoca bu süreç içerisinde bir sekiz numara yakalayabilirse, Mustafa sakatlıktan kurtulursa ya da sürpriz isimler bulabilirse Bandırmaspor Göztepe'ye güzel bir şaka yapacaktır. İnanıyorum. Bizim çünkü futbolcularımızın kumaşı çok çok iyi. Seyirciyi arkalarında hissedeceklerdir. Bandırmaspor tek yürek olarak Göztepe maçına hazırlanıp ve bu maçtan mutlu sonla ayrılacaktır. Ben Bandırmaspor'a şimdiden Göztepe karşılaşmasında başarılar diliyor. Tuzla maçından dolayı kendilerine tebrik ediyorum. Hoşça kalın.